Şimdi smash hayatımıza çok hızlı girdi, Türkiye'ye özellikle. Bir de aslında çok kolay gözüküyor. Kıymayı al, ez, hemen baharatla. Burada çok önemli kıymanın özelliği. Şöyle, birincisi gerçekten böyle benim özellikle dikkat ettiğim Black Angus'ların kaburga ve brisketlerinin kendi yağıyla olması. yüzde yirmi yirmi beş gibi ama etin kendi yağıyla çekilmesi. Bir kere çekilmesi çok önemli çünkü etin kas ve liflerini yıkmamak gerekiyor. Bir de pişirirken iki teknik uyguluyoruz. Bir, ezerek dışını kızartıyoruz, içini de sulu bırakmamız. Bu çok önemli.
Etin bekleme süresi de önemli. O
Evet, tabii ki ben önce bütün karkaslarımı kestikten sonra yirmi sekiz gün boyunca sıfır derece yüzde seksen nem oranında dry age yapıyorum.
A, muhteşem. Muhteşem.
Ondan sonra çekiyorum. Bir de tabii smash'in en önemli özelliklerinden bir tanesi de ekmeği. Ekmeğin hem tereyağlı hem patatesli brioche olması gerekiyor.
Süper.
Ve kızarttığımızda nar gibi olacak. Ekmekleri tereyağlı ve patatesli olmasına rağmen tereyağıyla tekrardan içini çıtırdatıyoruz. Çünkü o sosu falan emmemesi lazım. Siz yerken de, e, çatlama yapmaması gerekiyor. Ekmeklerimi attım. Ekmeklerim burada içini tamamen boşaltana kadar oluyor. Hemen geldik buraya smashlerimizi yapmaya. Evet, smashleri başladık koymaya. O yağını güzel ezeceğiz onu. Ve etin kendi lezzetinin ön planda olduğu bu burger. Sadece tuz ve karabiber ekleyeceğim. Çevirmeye başlıyoruz hemen. Bak kızardı burası. Güzel crusty. Şöyle bir tık daha eziyorum bunu. Yağ dengesi. Hem pişerken eriyor hem aroma veriyor. O yüzden özellikle kaburgada Black Angus'ların yağından korkmuyoruz.
Hı hı.
Ve en favori, en çok tercih edilen Big Boss Miami yapacağım. Double. İki tane de farklı sos vereceğim. Biri trüflü mayonez. Bir tanesi de kendi yaptığımız Beef's Steakhouse sos.
Kayıttayım ben.
Evet, şimdi tabaklamaya başlıyorum. Şöyle güzel yağını emdirdim buna.
Evet.
İlk önce steakhouse sosu hem altına hem üstüne süreceğim. Çünkü bu sulu ve bol lezzetli olması gerekiyor. Eti verdik. Sıra geldi üst kapağa. Bakar mısın nasıl boşalmış iç ekmeğin?
Evet.
Pamuk gibi. Çünkü ekmek de çok önemli. Patates unu hem yumuşaklık hem aroma veriyor. Ve tabii tatlı yaptığım turşudan da koyuyorum. Ve yerleştirdik. Sulu sulu.
Peki. Genelde beni fast food paylaşırken çok göremezsiniz ama nitelikli bir ürünse bunu paylaşırım. Dry age bir et, e, nitelikli bir ekmek ve böyle bir smash burger'e dönüşüyor.